Evet arkadaşlar, Marmaris'e girmek üzereyiz. Marmaris'e giriş bölgesinin trafiği gerçekten çok yoğun. Bu bölge bu kadar yoğun olmazdı normalde. Bayram dolayısıyla aç, ülkemin aç insanları, yokluktan kırılmış, bitkin bitap düşmüş bütün insanlar Marmaris'e doğru dört nala koşa koşa geliyor arkadaşlar. Neden? Açlıktan. Neden? Yokluktan. Adamlar dünya yüzü görmemiş ki. Dünya yüzü görmemiş. Bir de aç bu adamlar. Ekonomileri de kötü. Dolayısıyla koşa koşa Marmaris'e geliyorlar. Açlıktan Marmaris'e gelip 5 yıldız otellerde, lüks otellerde tatil yapmaya geliyor adamlar. Ne yapsınlar? Aç adam ne yapar? Tatile çıkar. Doğru mu arkadaşlar? Ülke bitmiş, ekonomi kötü, yandık, bittik, öldük diyenlerin çoğuna da baktığın zaman Ankara, İstanbul ve İzmir bölgesinin tayfası. Ama şöyle baktığınız zaman arabalara, arabalar gayet de şık, gayet de dizaynlı, gayet de marka araçlar. Ama ülke ekonomiden bitiyor, batmış değil mi arkadaşlar? Bu tayfanın kim olduğunu biliyorsunuz arkadaşlar. Ekonomi avari yapan. Baksanıza şuraya. İnsanların ekonomisine baksana ne haldeler. Bakın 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 bakın. Ülke ekonomisinin ne olduğunu görün. Ekonomi kötü ama arkadaşlar.